Şekeri dört yüz elli beş yüzlerdeydi. Kıyamam amca bize dedi ki sen de kullan Mürvet Hanım. Tamam dedik, biz hemen aldık. O günü bize bir paket verdi hediye. Ondan sonra biz başladık. Annemin şekeri on beşinci günde yavaş yavaş düzele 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 dört yüz otuzdan, hatta elinde şeyleri de var. Annemin şekeri yüz seksen yüz doksan civarında. Babam da iki haftadır cuma namazına gidiyor.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Allah razı olsun diyor. Evet. Yani, e, ne kadar teşekkür etsek azdır. Kendim de ben depresyon hastasıyım. Uyku uyuyamıyorum. altı yedi yıldır depresyon ilaçları kullanıyorum. Şimdi kendim de X otuz dokuzla iyonu kullanıyorum. E, dokuz gün oldu başlayalı ben buna. E, iki gündür de e, gece saat on ikide yatıyorum. Sabah saat sekizde kalkıyorum. Allah razı olsun. Ne diyeyim? Yani mükemmel bir ürün.
Büyük alkış.
Ee, çok teşekkür ediyoruz ki siz bizi bu ürünlerle tanıştırdınız.
Sağ olun.
Ee, ne söyleyelim?
Sağ olun. Büyük alkış.
Çok çok teşekkür